Doktor bey, uyuyamıyorum ben. Gözümü kapatıyorum. Kapattığım anda hemen tekrar geri açıyorum. Günlerdir uyumuyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle sizin yanınıza geldim. Ne olursunuz beni kurtarın. Demek uyuyamıyorsunuz. Peki Abdullah Bey, ne görüyorsunuz rüyanızda? Size nasıl geliyor rüya? Onu anlatır mısınız? Kötü rüyalar görüyorum. Çemberin içinden bir kız çıkıyor. Bana gel gel yapıyor böyle. Sonra birden bir kalkıyorum. Bir bakıyorum her şey normal. Ondan sonra bir daha da uyuyamıyorum zaten. Lütfen bana bir şey yapın, bir öneri yapın lütfen. Diyorum size Abdullah Bey, size çok gizli bir reçete yazacağım. Kuzuları sayın. Kuzularımı sayın. Lan siktir git. Ben de bir şey diyecek zannediyorum, oturmuşum buraya. Manyak. Uyuyamıyorum diyorum sana. Sen neyini anlamıyorsun? Yürü git.